Evet arkadaşlar, Yolların Hikayesi kanalına hoş geldiniz. Ben Remzi. Arkadaşlar biliyorsunuz dünya yolculuğuna çıktım. Sırtımda sadece çantamla kamp yaparak dünyayı gezmek istiyorum. Eğer sizler de bu yolculuğa eşlik etmek isterseniz ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bu benim için çok önemli. Eğer kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Videolarımı takip edebilirsiniz. Yolculuğumu oradan takip edebilirsiniz. Eğer videoları beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoya geçelim. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, Tiflis'ten yeni bir güne daha merhaba diyoruz. Daha yeni kalktım. İşte çadırımı falan topladım. Çantalarımı falan topladım. Böyle bankta oturuyorum. Biraz plan yapacağım. Ne yapacağım falan kararlaştıracağım. Şu an pek bilmiyorum ne yapacağımı. Yani gideyim mi gitmeyeyim mi ya da biraz daha burada kalayım mı? Burada kalmak istiyorum ama geceleri burası çok soğuk oluyor. Aşırı derecede soğuk oluyor. Yani bu kadar soğuk olacağını tahmin etmiyordum. Kaldığım yer ama bayağı güzel. Dün burada akşam vakti geldim. Çok öyle vakit geçiremedim ama yani şey olarak genel olarak bayağı güzel bir yer. Burada insanlar sabaha kadar geziyorlar. Yani ben sabaha kadar insan sesleri duydum. Bayağı hiç durmadan geziyorlar. Yani farklı biraz daha. Burada insanlar böyle yerlerde sabaha kadar takılabiliyorlar, geziyorlar. Tabii burada hani kültür biraz daha farklı olduğu için değişiyor. Size biraz etrafı göstereyim. Böyle bir göl var. Yeşillik bir alan var. Komple dağlar. Yani bayağı hoş bir yer. Gerçi burada çok fazla köpek var. Bir de köpekler niye bilmiyorum ama buradaki bütün köpekler bana saldırıyor. Bir tek bana saldırıyorlar. <laughs> Artık sebebini bilemiyorum. Ya benden korkuyorlar ya çantalarımdan. Bugün ne yapacağımı bilmiyorum. Belki Azerbaycan'a geçerim. Belki de bir gün daha kalırım. Şu an için tam bir planım yok. Bakacağız. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Kahvaltı yapalım.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir yoldan şehir merkezine doğru iniyorum. Şehir merkezinde gezilecek ya da görülecek önemli ya da güzel yerler varsa oralara gideceğim, bakacağım. Biraz gezeceğim. Daha sonrasında yola düşeceğim Azerbaycan'a doğru. Yolda olmak demek her daim yola çıkmak demek. Öyle çok beklemeyi de sevmiyorum zaten. Bir yerde çok kalmak bana göre değil. Mümkün olduğunca çok yer görüp çok yere gitmeyi daha çok seviyorum. O yüzden böyle kuş sesleri eşliğinde aşağıya doğru ineceğim. Aşağı indikten sonra biraz gezerim. Daha sonrasında yine tekrardan yollara düşerim. Bakalım. Gezilecek, görülecek güzel yerler bulursam sizlere de gezdiğim yerleri göstermeye çalışacağım. Evet, gidiyoruz. Arkadaşlar şu sesi dinler misiniz ya? Çok güzel bir kuş ötüyor burada. Adını bilmiyorum. Evet, çok güzel ötüyor ama adını bilmiyorum. Kendisini de göremedim. Çok güzel doğası var ya. Gürcistan'ın harika, harika yani. Şehirlerinden çok doğası daha güzel. Şuradan bir yerden ötüyor ama.
Evet arkadaşlar, Tiflis'in yukarıdan görünümü bu şekilde. Bayağı bir büyük yüz ölçümü olarak. Şehir merkezine bayağı uzak. Yani geldiğim yer dağın üzerinde, tepede. O yüzden şimdi tekrardan şehir merkezine inmemiz gerekiyor. Evet, Tiflis manzarasıyla, Tiflis manzarası eşliğinde aşağıya doğru iniyorum. Yani Tiflis genel olarak binalardan oluşuyor merkezi. İçinde çok park yok. Ama etrafı ağaçlık. Yani her yer yeşil. Evet arkadaşlar, şimdi Tiflis'e inebildim. Tiflis sokaklarındayım. Biraz Tiflis'te gezeceğim. Öyle güzel bir yer varsa, gösterilmeye değer, görülmeye değer bir yer varsa size göstereceğim. Şimdi biraz yürüyeceğim Tiflis sokaklarında. Tiflis sokaklarını biraz size de göstereceğim. Benimle birlikte siz de biraz gezebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar, Tiflis'te eğer adımınızı atarsanız direkt duruyorlar şoförler. Yani şimdi arkadaşlar bakın, mesela böyle bir olay var. Böyle otomatlar var Tiflis'te. Bu bankalara ait otomatlar. Bu otomatlardan her şey yapabiliyorsunuz. Ödemelerinizin hepsini telefonunuza kontrol yükleyebiliyorsunuz. Telefonunuza internet alabiliyorsunuz. Yani aklınıza gelebilecek işlemlerin çoğunu bunlardan yapabiliyorsunuz. Buraya parayı veriyorsunuz. Cash, nakit. Oradan istediğiniz her şeyi yükleyebiliyorsunuz. Telefonunuza kontrol yüklüyorsunuz. Arabanızın vergisini ödüyorsunuz gibi bir sürü seçenek var. Pasaport harcı falan. Her şeyi bunlardan yaptırabiliyorsunuz. Yani telefonunuza internet dahi onlardan alıyorsunuz.
Daha önce demiştim, Batum'da da aynı şekildeydi. Tiflis'te de aynı şekilde. Bu binbinler buralarda bağlanmıyor. Bırakıyorsunuz, direkt fotoğrafını çekiyorsunuz. Yani Türkiye'de bağlamadan kabul etmiyor. Neden acaba? İsimleri zaten okuyamıyorum. Çok değişik bir alfabesi olduğu için Gürcistan'ın. Georgi Şengelina sokağıymış. Şurada garip bir heykel var. Ne olduğunu bilmiyorum ama bayağı değişik. Budizmle bağlantılı bir heykele benziyor ama burada Budizm yok. Evet. Arkadaşlar burada bir bina var. Çok eski. Çok sevdim. Ne olduğunu bilmiyorum ama bayağı iyi.
Burada böyle bir sürü bina var bu yol üzerinde. Sanırım bu yol çok eski bir yol. Ta Rus döneminden kalma mimari örnekleri bunlar. Yani bunlar çok eski. Rusların yapmış olduğu binalar. Evet arkadaşlar, şimdi Tiflis sokaklarında gezerken bir kilise daha buldum. Bu kilise de çok eski bir kilise. Hatta şurada resimler var. Bayağı eski. Gerçekten yani Hristiyanlar Müslümanlara göre dinlerini daha çok benimsiyorlar. Burası sanırım bu ibadete çekildikleri bu tek kişilik hücreler var ya, onun gibi bir şey sanırım. Tam bilmiyorum ben de. Açıklama da yok ama olsa da gerçi okuyamıyoruz. Burada bizim abdesthanelere benzer bir abdesthane var. Vay be. Evet. Bir de bu kiliseleri her gördüklerinde Ortodokslar bu hani eski Türklerin filmlerinde ya da diğer filmlerde yaparlar ya, aynı onun gibi hareket yapıyorlar ama biraz daha farklı.
Gerçekten güzel bir mimarisi var. Her yerde haç sembolleri var. Kilisenin her yerinde. Her yere haç sembolü koymuşlar. Korkuluklarda bile var. Bu da Çan Kulesi. Buradan pazar günleri nasıl biz ezan okuyorsak onlar da çanı çalıyorlar. Kiliseye gelin, kiliseye gelin diye. Ama gayet güzel. Şimdi ben içeri girip içeri bakacağım. Tabii siz içeri giremeyeceksiniz çünkü içeride çekim yapmak yasak. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Abi şurada bir şey daha var. Onu da size göstereyim. Orada mum yakıyorlar. İsa'yı tasvir edip sanırım ondan burada dışarı koymuşlar. Aynı zamanda bu kiliselerin hepsi kullanılıyor aktif olarak. Böyle bir resim. Neyse arkadaşlar. Oo, burada bir Aziz'in mezarı var sanırım. Öyle bir mezar var burada da. Büyük bir adammış sanırım. Lahit yapmışlar. Oo, burada da var. Arkadaşlar burada var. Kesinlikle bunlar çok eski. Eminim. Buraya böyle yaptıklarına göre. Burada arkadaşlar bir göstermeyi unuttum. Bu her kilisenin önünde bunlardan var. Bu sürekli buradan su akıyor. Ben ağzınıza direkt dayayıp böyle su içiyorsunuz. Yani değirmeden su içebiliyorsunuz. Hepsinde var. Ben buralardan su dolduruyorum. Evet arkadaşlar, her şehirde olduğu gibi bu şehirde de Özgürlük Meydanı burası. Evet. Görüyorsunuz tepede elinde mızrak tutan bir Romalı abimiz. Böyle geniş bir meydan buraya sanırım konser olacak. Onun için bir düzenek yapıyorlar. Böyle büyük bir meydan. Burada da küçük bir park var. Buraya akan bir su var. Burası da Özgürlük Meydanı. Tiflis'te görebileceğiniz, oturabileceğiniz bir yer. Özgürlük Meydanı Tiflis'in.
Şimdi buradan aşağıya doğru gidiyoruz. Özgürlük Meydanı'nı görmek isterseniz siz de buraya gelebilirsiniz. Şu anda ama <clears throat> çalışma yapıyorlar sanırım, orada konser falan oluyor. Oraya insanların oturabilmesi için tribün tarzı şeyler yapıyorlar. Buradan aşağıya doğru iniyorum. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. İlginç şeyler gördüğüm zaman sizlere paylaşacağım. Evet arkadaşlar, burası da eski şehrin sokakları olarak geçiyor. Böyle bir yol yapmışlar. Yani burada şehrin eski hali ve sokakları bu şekildeymiş yani. Şehir böyleymiş. Old City Wall. Böyle bir kale duvarı var. Binalar bu şekilde. Ama bu da önemli bir adam ama tabii ismi okumuyor maalesef. Burası restorantmış. Neyse arkadaşlar, bu kadar. Görüşürüz. Arkadaşlar çok eski bir kilise daha buldum. Hani ben tarihe çok ilgim olduğu için ve tarihi şeyleri çok sevdiğim için bunları paylaşıyorum. Hani bilmiyorum, beğenen arkadaşlar olabilir, beğenmeyen arkadaşlar olabilir ama gerçekten yani mimari olarak ve hani tarihi doku olarak çok eski, yani ta Roma Bizans dönemlerinden, Bizans dönemleri zamanında yapılan kiliseler bunlar. Orada bir mezar var. Bakın bu şekilde eskiden kalma yine ayin ya da işte mum yaktıkları yerler. Bayağı eski bir kilise. Bu kilisenin içini çekebildim. Bunu sizinle paylaşacağım. Merak edenler varsa kilisenin içini. Çünkü buralarda bu kiliseler hala kullanılıyor aktif olarak. Yani hatta da hani kilisenin papazıyla konuştum. Bayağı iyi bir insan.
Hiç yoktan onlar İngilizce biliyor. Çünkü diğer insanlar İngilizce bilmediği için anlaşamıyorum. Gürcistan'da genelde herkes İngilizce bilmiyor. Hatta ki çoğu insan bilmiyor. Türkiye kadar bile bilen insan yoktur diyeyim size, o kadar yani. Ama papazla konuşabildik. Bunu içeriğin videosunu size göstereceğim. Şu an bu resimde görmüş olduğunuz kişi Türkiye'de, mezarı Türkiye'deymiş. Öyle söyledi papaz efendi. Neyse arkadaşlar, yola devam ediyoruz. Yolda gördüğüm diğer ilginç şeylerde, tarihi şeylere de, güzel şeyleri de sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Arkadaşlar, size garip bir şey göstereceğim. Bu görmüş olduğunuz dışarıdan giden boru gaz borusu. Yani evlere gaz taşıyan boru. Gürcistan'da her yerde bu şekilde ve bazen gaz kokusu geliyor. Bu şekilde böyle böyle her yerden gaz borusu geçiyor. Ve bu gaz boruları böyle evlere giriyor. Ve dışarıdan geçiyor yani. İlgimi çekti. Size de göstermek istedim. Şimdi biraz kayboldum. Gideceğim yolları da kaybettim. Sonra yanlışlıkla çıkmaz bir yola girmişim. Geri dönmeye çalışıyorum. Neyse arkadaşlar. Bugün Azerbaycan'a doğru yola çıkacağım. Eğer gezim biterse, bitmezse bugün buradayım. Yarın Azerbaycan yoluna düşeriz. Görüşürüz.